Günaydın. Daha yeni uyandım sayılır arkadaşlar. Saat şu an 10 gibi. Bugün Smile göz lazer yöntemiyle göz çizdirme ameliyatı olacağım. Miyop artı astigmat. Gece görüşü falan bayağı bir problem oluyor. Bu yöntemin de bayağı yani en son çıkan yöntem zaten. Hani en iyi yöntem olduğunu söylüyorlar. Kuruluk vesaire daha sonrasında herhangi bir komplikasyon gelişmiyor. Olanlardan da dinlediğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla ablam da mesela bu yöntemle daha önce lazer ameliyatı olmuştu. Yani gayet güzel bir yöntem. Şimdi ben de bugün gidip gözümü çizdireceğim. Artık gözlüklerden kurtulmak istiyorum. Kullanıyor muydunuz diyorsunuz. Evet, kullanmıyordum ama yani gece araç kullanırken mecburen kullanıyorum mesela. Kullanmak zorundayım. Onu artık kullanmak istemiyorum. Onunla bugün vedalaşacağım. Öyle arkadaşlar, bakalım saat 2 gibi çizilecek. Diğer detayları sizinle paylaşacağım zaten. Şimdi hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Saat 2'de yapılacak operasyon. Doktor gelirken göz makyajı yapmamam gerektiğini söyledi. Sonuçta damlatacakları muhtemelen solüsyon vesaire bir akma yapmasın diye. Başka da herhangi bir şey yok. Ben yanıma bir göz bandı aldım yine. Bu güneş falan olduğu zaman gözde batmalar oluyormuş. Onun için yanıma bir göz bandı aldım. Aracı zaten eşim kullanıyor. Onun dışında bir problem yok. Şimdi bakıp göreceğiz işlem nasıl yapılacak, nasıl olacak. Şimdi hastanedeyiz. Eşim kayıt işlemlerini hallediyor. Birazdan gireceğiz. Şu anda bekliyoruz.
Ben arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Arkadaşlar ben de YouTuber'ım ya, beni de takip edin.
Adın ne? Kanalın adı ne?
Atuygar Tüpe.
Peki, tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün lazer ameliyatının ikinci günü. Gördüğünüz üzere gözlerimde böyle herhangi bir şey yok. Dün kırmızıydı ama bugün yok. Dün video çekemedim sizinle çünkü telefon falan kullanamadım. Çıktıktan 20 dakika sonra yanma ve batmalar başlıyor maalesef. Benim de öyle oldu. Ve bir göz bandıyla ben böyle uyku bandı takmıştım. Onu da göstereyim size daha sonra. Uyku bandıyla birlikte uyumuşum. Baya baya uyumuşum yani. Çünkü telefon kullanamıyorsunuz. Televizyon yok, hiçbir şey yok ve karanlık bir yer. Doğal olarak uykunuz geliyor. Uyumak da iyi oldu aslında. Eşim 2 saatte bir uyandırıp göz damlalarımı damlattı. Onun dışında başka bir şey olmadı. Yanma batma ilk saatlerde biraz fazla oluyor. Doktorum şey demişti zaten bana, hani buradan çıktıktan sonra şöyle bir 4-5 saat böyle karanlık bir yerde hani uzan demişti. Aynen ben de dediği gibi yaptım. Karanlık bir o bandı taktım. Hiçbir şekilde ışık almadığı için de. Dediğim gibi uyumuşum. Yanma batma oldu. Biraz böyle ağlar gibi gözyaşlarım falan aktı. Onun dışında başka bir şey olmadı. Öyle hani dayanılamayacak bir acısı asla yok tabii ki. Yanma batma derken yani çok şiddetli bir şeyden bahsetmiyorum. Ama Mesela benim çocuğum var. Hani ben mesela onun günlük rutin bakımlarını yerine getiremedim doğal olarak. Eşim onları halletti. Öyle yani hani çocuğunuz falan varsa belki onunla ilgili olabilir ama kendinizle ilgili ne bileyim işte tuvalete gidebiliyorsunuz, yemeğinizi yiyebiliyorsunuz vesaire. Bu tarz hani kendi işlerinizi halledebiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Onun gibi işte dün o 4-5 saatin dışında herhangi bir problem yok yani dediğim gibi. Bugün de zaten hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir ağrı vesaire yok. Hafif böyle bir puslu görüyorum etrafı. Tam net değil tabii ki. Zaten 48 saatten sonra oturuyormuş görüşümüz. Şimdi bir kontrole gideceğiz doktora. 24 saat oldu çünkü. Gideceğiz, kontrolümüzü yaptıracağız. Bakalım o kontrol sonrasında ne diyecek, neler önerecek. Ona göre zaten şey yaparız. Dün dediğim gibi 2 saatte bir damlalarımı damlattım. Bugün 3 saatte 1'e düştü. Bir hafta boyunca onları kullanacakmışım. Onun dışında da başka bir detay yok zaten. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ameliyatın 48. saati. Dün doktora kontrole gidecektim. Bilgi vermiştim biliyorsunuz. Doktora gittim. Doktor herhangi bir problem olmadığını söyledi. Böyle hani yazılar okutuyorlar ya bize işte hani uzaktaki hangi harfi görüyorsun vesaire diye. Orada %120'yi dahi gördüğümü söyledi. Tabii ki siz öyle hissetmiyorsunuz. Çünkü etrafı biraz puslu görüyorsunuz. Bu sebeple bugün de yine çok az bir pusu var. Ama düne göre çok çok tabii ki iyi. Dünden sonra yani ameliyatın 24. saatinden sonra doktor duş alabileceğimi, göz makyajı yapabileceğimi vesaire söyledi. Onun dışında başka arkadaşlar 15 gün havuza girmek yasak. 15 gün havuza girmiyorsunuz. Şeyi sordum doktora ben. Göz sağlığımızı nasıl koruruz? Yani bizim gözümüz neden bozuluyor? Neden problem yaşıyoruz? Genelde telefon ve tablete bakarken çok yakından baktığımız için göz kırpma refleksini gerçekleştirmiyormuş arkadaşlar. Bu sebeple göz kırpma refleksini gerçekleştirmediği için de yoruluyormuş. Yani yorulunca da biliyorsunuz ki hani problemler oluşuyor. Bu sebeple hani gözün o kırpma refleksini hani hiçbir şekilde ona şey yapmamamız gerekiyormuş. Yani engellemememiz gerekiyormuş. Gözümüzü kırpmamız çok güzel bir şeymiş ve gözü ovalamak böyle hani bazen böyle kaşınır bir şey olur falan ovalarız ya gözümüzü. Mesela bu çok tehlikeli bir durummuş. Gözümüzü vesaire ovalamamamız gerekiyormuş. Başka aklıma gelen bir şey var mı acaba? Düşünüyorum. Ama yok galiba. Sadece dediğim gibi yani bu lazer ameliyatını olduğunuz zaman tek yaşayacağınız problem ilk 5 saat. Benim kendi tecrübem tabii ki bu. Belki daha uzun olabilir ya da daha az olanlar olabilir, bilemiyorum. İlk 5 saat gerçekten çok ciddi bir yanma ve batma problemi oluyor. 5 saatten sonra o yanma ve batma çok çok azalıyor.
Ve zaten göz kapalı olduğu için dediğim gibi ben sürekli uyudum. 5 saatten sonra problem olmuyor ama bilginiz olsun. Yine tabii ki her taraf puslu. Böyle net bir şekilde göremiyorsunuz. Tabii ki yanma batma var. Ama dediğim gibi yani hani çok ciddi bir durum asla söz konusu değil yani. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar ben de çok fazla mesela göz böyle ağlıyorum gibi sürekli gözlerimden böyle sular sular sürekli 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 akıyor. Tabii ki bu hani sonuçta minik bir kesi yapıldığı için içeride o minik kesiden dolayı tabii ki hani gözünüzün enfeksiyon falan kapmaması gerekiyor. Elleriniz muhakkak temiz olması gerekiyor. Mesela göz damlanızı damlatan kişinin özellikle buna dikkat etmesi gerekiyor. Elleri kesinlikle temiz olması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de arkadaşlar bu göz damlaları mesela damlatıldığı zaman şunu da yapmanız gerekiyor. O mesela ben şöyle bir şey kullanmıştım. Yani bu göz petleri oluyor ya gözünüzü sildiğiniz. Mesela o yaşlarımı sürekli ben onlarla sildim ve her silmemde de bunu değiştirdim. Olası bir enfeksiyon, herhangi bir riske karşı yani. Kendim böyle bir önlem aldım. Bunun dışında da başka bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi deneyimlerim bunlar. Dün bile mesela, dün doktora giderken yani 24. saatte bile ortalığı tamamen gayet böyle hani iyi gibi görüyordum. Daha önce mesela kendim hani göremediğim bir nokta vardı evimde böyle uzakta. Göremediğim bir yer vardı mesela. Özellikle bugün kalkıp ona baktım. Acaba ben orayı görebiliyor muyum şu anda diye. Baktım ve görüyorum. Mesela oğluma diyordum hani soruyordum mesela işte orayı görüyor musun diye. Hani görüyorum işte şu var bu var diye anlatıyordum. Ben görmüyordum. Ve artık onu görüyorum. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Bir hafta içerisinde görüş tamamen oturuyormuş arkadaşlar. Şimdi bugün dediğim gibi ikinci günü. Bir haftanın içinde de her şey tamamen oturacakmış. Şu anda da çok böyle minik minik böyle bir pus var yani gözümüzde. Bir sis bulutu gibi bir şey var. Ama bu çok normalmiş dediğim gibi. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiçbir problem yok. Ha şuna da değineyim arkadaşlar. Şimdi damlaları ameliyatın ilk günü 2 saatte bir damlatıyorsunuz. İkinci günü de 3 saatte bir. Bir hafta boyunca bu böyle gidecek. Dün bir dışarıdaydık, doktora gittik. O 3 saati birazcık kaçırdım ben. Böyle bir 4,5 saat gibi bir şey oldu. Yani gözüm çok feci batmaya başladı. O damlalar gerçekten hani antibiyotiği var işte göz kuruluğu için böyle kortizonlu bir damla yazmışlar. Göz kuruluğu için bir göz suyu gibi bir şey var yani. Onları mesela damlattıktan sonra gözüm rahatladı. Bugün de yine aynı şekilde 3 saatte bir damlatmaya devam ediyoruz. Böyle yani. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Olmak isteyen varsa da ertelemesin olsun arkadaşlar. Benim doktora sorduğum şöyle bir soru vardı. Şimdi olduktan sonra ben bunu söyledim mi bilmiyorum. Belki söylemiş olabilirim ama hani söylemediysem de daha sonra atlamış olmak istemiyorum. Mesela kitap okuduğumda, mesela atıyorum ders çalışacağım vesaire bir şey olduğu zaman ya dedim hani şey olursa, gözümde tekrar bir ilerleme olursa, dedi ki bana 23-25 yaşında olmuş olsaydın tamam. Fakat dedi 30 yaşından sonra biz böyle bir ilerlemeyi düşünmüyoruz. Belki 0,25, belki 0,50, bu da olacağını düşünmüyorum ama hani yine de şey için söylüyorum.
Sonradan bunu da atlamış olmamak için herhalde hani vicdanen de sonuçta doktorun da rahat olmuş olması gerekiyor. Hiçbir problem yok gibi davranmıyor sonuçta. Yani dedi bu şekilde ama dedi bunun dışında hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Derste çalışabilirsin, kitapta okuyabilirsin. Sadece dediği gibi gözümüzü yormamamız gerekiyor dedi. Bu da kişiden kişiye göre değişir. Mesela ben bir saat atıyorum kitap okuyunca gözüm yoruluyor. Falancanın 15 dakika okuyunca gözü yoruluyor. Yani dedi üzerine gitmeyeceğiz. Gözümüzde inatlaşmayacağız. Baktık ki yoruluyor. Baktık ki gözümüz bir SOS veriyor yani. O zaman ne yapıyoruz? Dinlenmeye geçiyoruz arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir problem yok. Olmak isteyenler gönül rahatlığıyla olsun diyorum. Yani keşke daha önce olsaydım. Dünya gerçekten böyle çok güzelmiş. Hoşçakalın.